Merhaba arkadaşlar, ben Elif Derin, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok değişik bir video hazırlayacağım. Ee, eşim bugün British vatandaşı oluyor. Ee, bunun aslında biz e, seremonisi belki iptal olur diye düşündük, biliyorsunuz malum koronavirüsü var ama şu anda iptal olmadı. Ee, biz de zaten iki ay önce bu randevuyu almıştık. Daha o zaman ortada virüsle alakalı da bir şey yoktu. Ee, şimdi bu, bu seremoniye katılmaya geldik. Burası Kingston bölgesi. Ee, burada şimdi eşim seremoniye katılacak e, ve kraliçe üzerine yemin edecek. Ee, British vatandaşına geçişi sağlanacak. Ee, bundan sonra da pasaporta başvuracağız ve işte on senelik e, artık İngiliz pasaportu olacak. Evet arkadaşlar, şu anda içeriye girmek üzereyiz. Seremoniye katılacağız ama tabii koronadan dolayı da büyük endişelerimiz var. Ee, yanımıza bütün dezenfekte malzemelerini de aldık. Ben şimdi size ufak ufak şeyler çekeceğim buradan. Evet, biz şimdi içeriye girdik. Ee, bekliyoruz. İki gibiydi zaten randevumuz. Üç gibi herhalde seremoni başlayacak. Ee, ben de çok merak ediyorum nasıl olacağını. Bizi şu an böyle bir bekleme salonuna aldılar. Bekliyoruz. Sıramız geldiğinde gideceğiz. Beni almayacaklar sanırım, değil mi? Bilmiyoruz. İnşallah beni alırlarsa bu anı size çekmeyi planlıyorum. Ee, bakalım inşallah umduğum gibi olur. Şu an böyle bir bekleme salonunda bekliyoruz. Şu anda seremonide edeceği yeminle alakalı çalışıyorsun sanırım.
Evet.
Ne yemin edeceksin? Bakayım.
Kraliçenin üstüne yemin. Bu yemin değil, bu ne yapılacaklar listesi.
Ha, okey.
Evet.
Öbür kağıtta yazıyordu değil mi ne yemin edeceğim?
Hmm.
Just a little bit of housekeeping. If the fire alarm goes off, if you could make your way back down the front of County Hall and out where you just come through, um, all the doors will automatically open. Um, we don't allow any photography during the ceremony, but at the end you can take as many photographs as you like. We do ask that you recognise people's personal space at this
Seremonide video fotoğraf kabul etmiyoruz diyor.
Hmm, evet.
time. Um, okay, so if I could ask the first few citizens to come through.
Sanırım seremoniyi çekemeyeceğim.
So, um, Sushi McKee, Martina Lucas and Gail Please.
Dur.
Ha, kısım kısım çağırıyorlar değil mi?
Ha, iyi, iyi.
Hı, süper. Başladı.
Ladies and gentlemen, please be seated.
Well, a very, very good afternoon to you all, and thank you all so much for coming. It's been a long road for you, I'm sure, but it's lovely to see you all here. My name is Carolyn Bryant, and I'm a Deputy Superintendent Registrar for Surrey, and with me is my colleague Nicola Falstaff, who is also a Deputy Superintendent in this department. On behalf of the government of Her Majesty Queen Elizabeth the Second, I would like to welcome you all here today to Surrey's County Hall for this citizenship ceremony. This is the final step in the process of becoming a British citizen, and we welcome you to this nation and to our By definition, nationality means to have membership of a particular nation, and in this case, the nation is the United Kingdom. And we are here today to confer this honour upon you. Now, our citizens over this side who will be swearing the oath. I'm going to ask you to say I, so please turn I followed by your full name, and then you'll repeat after me, but you do have copies of the oath.
I, Shiv.
I,
I, Jean Fredericks.
Swear by Almighty God that on becoming a British citizen, I will be faithful and bear true allegiance to Her Majesty Queen Elizabeth the Second, her heirs and successors,
Elizabeth üzerine yemin ediyorlar şu anda.
according to law.
I Gülsüm Derin.
I, Ashish Lal. Do solemnly, sincerely and truly
Do solemnly, sincerely and truly
declare and affirm that on becoming a British citizen, I will be faithful and bear true allegiance to Her Majesty Queen Elizabeth the Second,
Elizabeth üstüne yemin ettiler.
according to law. I give my loyalty To the United Kingdom and respect its rights and freedoms, laws faithfully and fulfill my duties and obligations as a British citizen. Fantastic. Well done.
Şu anda sertifikalar veriliyor. Yeminler edildi. Marşları dinlendi. Kraliçenin fotoğrafını görüyorsunuz. Arkada kraliçenin fotoğrafı var. Şu anda sertifikasını aldı. Şu anda marşları. Evet arkadaşlar, şimdi seremoniden çıktık. Çok şükür atlattık.
Evet.
Bir ara ben hani girebileceğim mi girebileceğim mi bir kuşkular vardı ama son anda bizi de aldılar içeriye. Size gizli bir çekim yaptım. Normalde çekim yapmak yasaktı. <laughs> Ama en arkaya gittim. Sizin için e, bu anları görüntüledim. E, şimdiki e, aşama e, pasaportumuz pasaportu gelecek yani eşimin, benim değil.
Ya başvuru yapacağız hemen hocam.
Evet, önce başvuru yapacağız. Sonra pasaportumuz gelecek.
Bugün vatandaşlığını kazan aldık.
Evet, bundan önce de bir form işleri var.
O formu da eşim kendi yaptı. Bazı insanlar avukat eşliğinde de yapabiliyorlar. Ee, ama oturdu eşim kendi internetten formu doldurdu, yolladı. Ee, ve şimdi de seremoniden de geçtik. İşlemimiz bitti. Yaklaşık bir buçuk saatte sürdü. Ee, evet. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tuşlamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye.